Aman aman, güzel aman, zalımın kızı.
İyi günler. Ay bunlar Arnavutköy çileği mi?
Onlar Arnavutköy. Sen, kız sen İstanbul'un neresindensin?
Cihangir. Oraya kadar gelir misiniz telefonla sipariş versem?
Cehenneme kadar gelirim.
Evet. Yok o kadar sapa değil, cadde üstü. O vakit ben şu iki çilek sepetini de alayım. Allah Allah, Arnavutköy çileğinin zamanı mı ya? O ilkbaharda olmuyor muydu?
İkinci bahar yaşıyor. Hem çilekler hem gönlüm.
Pardon. Size neden çapkın manav diyorlar acaba?
Sence
Hayır bana da eli maşalı Gülistan derler de o bakımdan.
o ellerin vurduğu yerde gül biter.
Aman kalsın meyveler, teşekkürler.
Amasya elması, Arnavutköy çileği, Finike portakal, deveci armudu. Gel, hepsi nefis kokulu organik bunlar, gel.
O zaman şöyle yapalım. Çilekleri alayım ben.
Peki efendim.
Ha. 2 kilo da elma ver. 2 kilo da portakal, 1 kilo da kivi. İyiyse mandalinden de ver.
Anamur muzu var, vereyim mi?
Ver.
Canımı veririm bu muza ben. Vay be, fıstık gibi. Hem kütür hem tatlı. Kime benziyormuş bu muz sarışın sarışın?
Hey Allah'ım yarabbim ya. Yok kuru hamur, yok pizza, şu bu. Oğlum ne geliyorsa başına vitamin eksikliğinden geliyor.
Ne geliyor ki basıma?
Beni diyor.
Azıcık meyve yesen be paşam, ha?
Aa, kabuktu, çekirdekti, bilmem neydi. Meyvenin ambalajı zaten konsept olarak kullanıcı dostu değil.
Bak sen bunun bir tadına bak oğlum benim.
Ya.
Haydi sen bunu bir aç şunu arkaya at. Ay anasının gülü, anası kurban olsun. Aç, aç ağzını, aç ağzını aç.
Anne, eylemin yanında bari girmeyelim bunlara.
Lütfen, lütfen.
Yo izliyorum. İokasta kompleksi. İlginç.
Kim?
Woohoo! Bunlar nereden ya? Eylem resmen bu elmanın başka bir kafası var arkadaş. Bayağı ağacın üstünde bunlar gitar, cümbüş böyle canlı müzik takılarak büyümüşler oğlum. Bu ne lan?
Güzel değil mi yeni manav? Full, komple organik. Bak armut ye, ye, ye armut ye. Nasıl?
Woohoo! Bayağı burundan direkt beyne gidiyor.
Ay maşallah benim oğluma, benim oğluma maşallah tepede de nazar değmesin. Ay yar, ay gelirsin, ay. Böyle kolçun kolçun dolanırsın peşinde, ağzından olmadı burnundan sokarsın. Sonra günün birinde böyle dirsek yapacaksın. Ay yarabbim.
Gülistan telefonu çalıyor.
Aa.
Kimmiş ya bu saatte?
Alo.
Ne yapıyorsun kız?
Teşekkürler. Buyurun.
Yedin mi muzları?
Hadi, evet memnun kaldık.
Kim bu münasebetsiz ya?
Gelsene bir çay içelim. Mango geldi. Sana böyle yeni şeyler tattırmak istiyorum.
Hayır, gerek yok, gerek yok.
Ya niye ters diyorsun böyle? Ayıp oluyor ha.
Yok estağfurullah. <laughs> Şey yaparız o zaman, evet başka zaman şey yaparız.
Yarın bir uğra. Siyah üzüm gelecek. Hem senin yüzünü görmüş oluruz. Gözlerimiz bayram eder. Hadi öptüm.
Oldu o zaman öyle yapalım. İyi akşamlar, teşekkürler.
Ne oluyor ya?
Şey terzi terzi diyor, şey yapalım diyor, düğme seçelim <laughs> diyor. Evet. <laughs> Evet.
Bu saatte.
Eylem nasıl oldun kızım?
Nereden baksan 3-4 gün buradayım hacı. Boşa ümitlenme.
Başka Arnavutköy çileği kesin ve katı bir şekilde yok, öyle mi?
Bizim saraya bir haber uçurayım. Yarım saatte cevap gelir. Beklerken biz de bir yerde çay içeriz.
Bak Manav Efendi.
Ne? Bana efendi mi? Ya 1920'de miyiz ya? Bana Ömer de.
Gerek yok. Bak Manav Bey. Öyle akşam akşam telefonla tacizler, çay içelimler falan. Her kuşun eti yenmez. Ben sana o telefon numarasını çilek gelirse iletişim kur diyerekten verdim. Şunu ağzını yanlardan topla. Bana 2 kilo elma, 2 portakal, 2 de armut ver bakayım.
Yok, meyve kalmadı.
Nasıl? Dolu meyve.
Onlar önceden rezerveli.
Ne demek o ya?
Kalbim kırıldı ha. Şu anda mesleğimle ilgili motivasyonum 0 0 0.
Ya hayır, bu meslekte de yani bu kadar duygusal motivasyona dayalı bir meslek midir? Piyanist falan olsam diyeceğim okey.
Ya gider misin? Aynı anda bu kadar güzel ve bu kadar küstah olmana dayanamıyorum ha.
Of! 1920'de miyiz diyor. Sonra da hem güzel hem küstahsınız diyor. Peki 1950'de miyiz acaba? Herkes bir cins ya.
Bir ilkbahar günü gibisin.
<laughs> Yok canım ilahi. Ben dün sizi asla aşağılama amaçlı değil. Hani işinizin arasında çayla meşgul etmemem maksatlı o bakımdan.
Hepsi unutuldu. Geleceğe bakalım.
Ha çok güzel. O zaman bana şuradan 4 kilo elma, 1 hemenk muz, 3 kilo da mandalina.
Ama önce bugün şurada bana bir çay borcum var yani.
Ha.
Gözlerine ışık vurunca ele oluyor biliyor musun?
Ha. Ben de bir şeyi merak etmişimdir. Bu nektarin diye tabir ettiğimiz meyve şeftaliye mi daha yakın oluyor yoksa eriğe mi?
İki tarafla da flört ediyor. Benim gibi çapkın.
Çaylar da bitti. Ömer! Ömer yok mu?
Yok, ben karısıyım.
Ha, o zaman bana oradan dört...
Burada sana meyve falan yok.
Ama
Bas git, senin gibileri istemiyoruz burada.
ben bir şey yapmadım.
Defol! Kenarın dilberi seni. Defol!
Ben ne yaptımsa çocuğum için yaptım. Kolay mı sanıyorsunuz? Kolay mı? Her şeyin bir fiyatı vardır, her şeyin.
Tüh! Seni istemiyoruz bu mahallede.
Ahlaksız rezil kadın.
Defol!
Bir daha görmeyeyim seni buralarda. Gelme buralara bir daha. Terbiyesiz kadın seni. Utanmaz. Utanmıyor, şuna bak.
Utanmıyor. Rezil de.
Terbiyesiz kadın seni. Utanmaz.
Ne terbiyesizlik bu be? Rezil şey seni. Ahlaksız. İnsanın sinirini bozdun. Ay ya hayret bir şey ya. Ahlaksız şey. Hadi sinirlenme gel.
Neredesin? Çok özledim seni. Onları atlatıp gelebilecek misin? Aşağıda mısın? Göremiyorum seni. 10 dakika görüşelim ne olur. Tamam, tamam hemen iniyorum aşağı.
Atarlı Gülistan!
Ne?
Demek atarlı Gülistan çok da tutarlı bir Gülistan değilmiş. Kız neyin peşindesin gizli gizli? Ne yapıyorsun orada, neye bakıyorsun? Yangın merdiveninde mi kaçacaksın aşağı, ne yapacaksın?
Aa, burası en üst kat hanım. Deli mi ne ya?
Ne var ki? Seven ne yapmaz? Sevgili mi bekliyor aşağıda kız?
Terbiyesize bak ya. Ne münasebet. Kardeşim edebinle evinde otur. Biraz da özel hayat gizliliğine saygı. Aa.
Özel hayatın gizliliği peşinde olaydın. Gelip apartmanını benim evimin ne dibine dikmezdin herhalde. Buradan bir bakıyorum, sizin salonda kanepede oturan ananın topuk tikenini bile görüyorum ya. Ne oluyor kız?
Aa, anam biz mi marjinalist bunlar mı ya?
Hiç mi yok?
Gülistan Hanımcığım, inanın çeyrek davetiye bile olsa verirdim ama hiç yok. Emir'de ve Açılay'da var o davetiyelerden ama onlar da gidecekler galiba defileye.
Sen davetli değilsin demek. <laughs> Allah Allah. O kadar da dergilere gidip böyle koştura koştura poz veriyorsun. Demek gene de adam yerine koyup da <laughs> binaenaleyh belli kimselere davetiye gitti o vakit ha?
Muhakkak. Ve demek ki siz de onlardan değilsiniz.
Maşallah boğaz havası iyi geldi. Çenen iyice serpilip büyüdü burada.
İstanbul'da oluyorum yavaş yavaş. Yardımcı olamayacağım.
Ay senin yardımına kalmadık gülüm ya. Ben de Nur Hayatım'dan isterim. Onda 10-15 tane vardır. Şoförüyle yollar fırt diye. <laughs> Allah Allah ya. Bu da kendini fasulye gibi nimetten sandı.
Ne kıvırıyorsun Atarlı? Gel bakayım buraya. <laughs> Kız vallahi o kocaman cüsseli böyle tırtıp kertenkele gibi içeri kaçmıyor mu? Bir neşemi buluyorum ki. <laughs> Günde 3-5 yapıyorum böyle buna.
Dolunay. Sen var ya sen.
Kız! Sen bayağı manyaksın.
Ha ne oluyor be? Oradan beni mi seyrediyorsun sen deli?
Ben deli. Mehtap'la sohbet edip gülen ben miyim sen misin acaba? Kız, Atarlı'yı sevmiyorsun diye şu an takma adını değiştirdim biliyor musun? İyi oldu, mahallede de eksikti. Deli Gülistan. Kız! Deli Gülistan! Deli! Deli! Deli Gülistan!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.